Maksadın ayrılık, gözün aydın bak ayrıldık. Maksadın ayrılık, gözün aydın bak ayrıldık. Şimdi git ellere, korkma düşürmem dillere. Yazık başa geçen senelere. Yalancısın, yalancısın. Sen bensiz daha çok ağlarsın. Buraya kadar mı yolu, buraya kadar mı sözlerin? Ne oldu yalancı, bozuldu mu yeminlerin? Bana güneşi haram ettin, neden karanlığa ittin? Başkasına koymaz yerin, hani yalnızca bana aitin. Hani nerede aşkısı, hani nerede bir tanesi? Kapandı bu oyun son perdesi. Sus söyleme yalancı, inanmam yalanlarına. Şimdi sen gündüze, bense karanlığıma. Buraya kadar mı yolun, buraya kadar mı sözlerin? Ne oldu yalancı, bozuldu mu yeminlerin? Bana güneşi haram ettin, neden karanlığa ittin? Başkasına koymaz yerin, hani yalnızca bana aittin.